Hayırlı uğurlu olsun.
Ve Şefkat Evimiz açılıyor.
Sokakta açlıktan ve soğuktan ölen bir insanımız kalmasın istiyorduk.
İlkadım Belediyesi tarafından yaklaşık bir yıl süren inşaat çalışmalarının ardından Şefkat Evi düzenlenen program ile açıldı.
Allah'ım hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten bu benim hayal ettiğim bir şeydi. Ata Ocağı'nı dün açtık. O, o da benim hayal ettiğim bir şeydi. Çünkü yaşanmışlıklardan kaynaklanan ve çağımızın hastalığı haline gelen büyüklerin yalnızlığının giderilmesi gerektiği noktasında bir yaraya parmak bastığımızı düşünüyoruz.
İçinde yatakhane, yemekhane, oturma alanı, birçok spor ve faaliyet alanını barındıran İlkadım Belediyesi Şefkat Evi aynı anda yaklaşık elli kişiye hizmet vermeyi hedefliyor.
Ülkede ilk olan bir tesis bu. Sokakta açlıktan ve soğuktan insanımız kalmayacak bir kere. En önemli mesele bu. Bunları bu tesisimizde şimdi gezeceğiz. Hep birlikte gezeriz inşallah. Bayanlar için, erkekler için de ayırdık. Her ikisi de var burada. Tabii bunları topluma kazandırmayı da hedefliyoruz. Bunu başarabilirsek o daha da önemli bir şey. Başaramasak bile açlıktan ve soğuktan kimsesizlerin olarak sokak köşelerinde ölmelerine gönlümüz razı değil.
Yoğun katılımın olduğu açılış töreninde kurdeleler kesildi. Başkan Necattin Demirtaş gelenlere Şefkat Evi'ni gezdirdi.
Vallahi çok duygulandım. Belki dikkatinizi çekti. Bizim için burada kimsesizlerin kimsesi olmak çok önemliydi. Bu şehirde, ülkemizde yaşayan sahipsiz insanlara sahip çıkacağımız bir mekan oluşturduk. İşte gördüğünüz burası bir oda. Yani burada dört kişi kalabileceği gibi konjonktüre göre bir kişi de kalabilir. Yani şeye bağlı. Bu ihtiyaç sahibi, bu durumda olan insanların sayısına bağlı. İki taraflı düşünüyoruz. Bir tarafta bayanlara, bir tarafta erkeklere böyle bir ortam sağlıyoruz.
Türkiye'de ilk olma özelliğinin altını çizen Başkan Necattin Demirtaş, İlkadım'da kimsesiz kimse kalmayacak diye vurguladı.
Ben şu anda şundan dolayı mutluyum. İlçemizde en azından bundan sonra sokakta sahipsiz insan kalmayacak. Bunlar burada kendi evlerinde gibi yiyecekler, içecekler, giyecekler, giyimleri de bizden, yatacaklar. Yani burada bir mahkum gibi değil, bir misafir gibi kalacaklar. Salacağız, gezecek, dolaşacak. Nerede kaldı diyelim, yani psikolojisi normal olmayacağı için buradaki insanları onu oradan alıp tekrar buraya getirip tekrar e, kendi yerinde, yani açlıktan ve soğuktan ölmelerine engel olacağız. Tabii burada psikologlarımız da olacak ayrıca. Bunları topluma kazandırmayı da hedefliyoruz. E onu başarırsak daha on numara bir iş olacak yani. O zaman daha da mutlu olacağız ama en kötü ihtimalle Açlıktan ve soğuktan sokak köşelerinde ölmelerine müsaade etmemiş olacağız. Türk toplumu adına, bizim İlkadımlı halkımızın adına böyle bir şeyi yapmış olacağız. Bu manada ben de çok mutlu oldum. Burada güzel bir eser ortaya koyduk. Örnek bir ülkemizde böyle bir şey yok. İnşallah diğer belediyelere örnek olur ve hiçbir ülkemizin hiçbir köşesinde sahipsiz ve insan e, kimsesiz insanlarımız ortada kalmaz.